Bugün servisimizde iki tane hibrit aracın periyodik bakımlarını yaptık. Bakım sırasında neler değiştirdik? Kabaca onlardan bahsedelim. Böyle göstereyim isterseniz. Aracın bakımı sırasında rutin olarak benzinli arabalarda neler yapılıyorsa arabanın motor yağı, yağ filtresi, hava filtresi, klima filtresi bunlar değiştiriliyor. Klima filtresi değişim sırasında arabada anti alerjen polen filtresi kullanıyoruz. Onun dışında aracın rutin geriye kalan kontrolü yapılıyor. Rutin kontroller nelerdir? Benzinli arabadayken kayışları, fren sistemi, ön takımı, yürüyen aksamı, hidrolikleri, motor suyu yani antifrizine kadar hepsinin ölçümleri yapılıyor. Bu araçlarda birkaç tane kritik var bakım sırasında. Biz bunları kontrolünü yapıyoruz. Küçük başlıklar adı altında bunları anlatacağım. Birkaç tane notu da size göstereceğim. Bir, bu aracın aküsü her zaman %50'nin üzerinde olmak zorunda. Aküden kastımız hibritten bahsetmiyorum. Aracın 12 volt akülerinin sağlık ölçümleri, şarj değil, sağlık ölçümleri yapıldığı zaman her zaman %50'nin üzerinde olmak zorunda. Çünkü araçtaki akü en hayati aksam. 2. Hiçbir araca farklı bir arabadan farklı bir araba takviye yapmak doğru ve sağlıklı değil. Bunu da tavsiye etmiyoruz. Bir diğer durumsa işlem sırasında yüksek gerilim kabloları var. Bunlarla alakalı oksitlenme, zedelenme, herhangi bir şekilde aşınma gibi durumlar var mı? Aracı alttan ve üstten kontrol etmek gerekiyor. En önemlisi şu, atlanıyor, bakılmıyor, görünmüyor diye anlatmak istiyorum. Şöyle gösterelim. Aracın bir hibrit filtresi var. Aracın iç kısmında gösteriyor. Biz gösterelim isterseniz onu. Geri neredeydi? Önceki videolardan biliyoruz. Ben az önce filtreyi söktüm. Filtre kirli. Araç daha önce bakım gördüğü yerde değişmemiş olsa gerek ki. Elimde onu gösteriyorum. Bu filtre karbonlu oluyor. Değiştirilmediğinde, içi ihmal edildiğinde arıza yakabiliyor. Bir diğer bilgi, bu çok önemli. Araç bakıma geldi. Rutin bir servis yapıldı. Fakat akabinde sadece filtre değişti. Nasıl hava filtresini değiştirdiğimizde kazanı da temizliyorsak bunda bağlandığı yeri, yani içindeki fanın bulunduğu bölüm hazne kesinlikle temizlenmeli. Yoksa kısa vadede tekrar araba arıza geçip arıza lambası yakabiliyor. Bu araçta da göstereyim beraber isterseniz. Şöyle önden geçeyim ben. Bu aracın da filtresi biraz sonra değiştirilecek. Biz bakım işlemlerini yaptık. Fakat aracın sadece hibrit yani batarya filtresini değiştirmedik. İçini şu an görüyorsunuz. Fanla alakalı fan şu an gayet tozlu. İçinde biriken tozlar zamanla yapışkan hale gelebiliyor. Bunu neden anlatıyorum? Yapışkan hale geldiğinde içinde bir iç direnç oluşturuyor. Fan dönerken bununla alakalı zamanla zorlanıyor. Bu da sistemin çalışmadığına ya da filtrenin tıkanmasıyla alakalı kendi koruma moduna alıyor. O yüzden araç bakımı sırasında ya da araç bakımı değil ama kullanılan bölge tozluysa sanayi olabilir, şantiye alanı kullanabilir, köy yerinde kullanabilir. Bu gibi durumlarda aracın bakımını beklemeden bu filtreyi değiştirmemiz gerekiyor. Polen filtresinden çok daha hassas çünkü içindeki malzemeler. O yüzden araba arıza geçmesini istemiyorsak belli periyotlarda yeri zaten çok kolay sökülüp bununla alakalı değişiminin yapılması çok çok kritik. Bir diğer durumsa şöyle göstereyim. Gelelim böyle. Bu araçta yapılan birkaç tane yanlış var. Hibrit aracın motoruna hiçbir şekilde yukarıdan su dökülmez. Motor suyla yıkanmaz. Bu en önemli kriterlerden bir tanesi. Temizlik sırasında üzerine temizleme İzolatör spreylerle temizlik yapılabilir. Biz Türk milleti olarak temizlemeyi çok sevdiğimiz için temizlik sırasında suya kesinlikle başvurmamamız gerekiyor. Birkaç tane dipnot vereyim. Arabayla alakalı her yıl 10.000 kilometrede bir bu aracın yağı değişmek zorunda. Her yıl yani 365 günde bir ya da 10.000 kilometrede bir aracın bakım olması lazım. 2. Araçla alakalı her 80.000 kilometrede bir bu aracın şanzıman yağını değiştirmeniz gerekiyor. Servis literatüründe böyle yazar. Onun dışında fren hidroliği her 40 binden 40 bine. Bununla alakalı hidrolik kalemiyle nem oranı ölçülerek bu süre kısaltılabilir, uzatılabilir. Çünkü kullanım şartlarına ya da koşullarına göre bu 30 bine ya da 60 bin kilometre çekilebilir. Aracın geri kalan rutin kontrolleri ise tamamen kullanıma bağlı. Kolay kolay ön takımı bozulan ya da arıza yapan bir araç değil. Hibrit sistem olması dolayısıyla da fren balataları normal araçlara nazaran 10.000 ya da 20.000 kilometre daha geç bitmektedir. Bu yüzden aracınızla alakalı geri kalan sarf dediğimiz malzemelerin bozulması ve değişme olasılıkları standart fosil yakıtlı arabalara göre çok daha geç olacaktır. Sizin de aracınız hibrit veya elektrikli ise ve hibrit sistemiyle alakalı, elektrik sistemiyle alakalı aklınıza takılanlar varsa servisimizden ücretsiz olarak hizmet alabilirsiniz. Takip için teşekkürler. Bakımdayız.com.